Efendim, 24 Ocak 2020 tarihindeki 6,8 şiddetinde vuku bulan Elazığ depremine ilişkin müşahedelerimdir. Bu müşahede ve hislerimin ileriye aktarılması, belki bir gün üniversitelerde bir kürsüde irdelenerek bugünkü bu yaşama ilişkin bilgiler elde edilmesi, duyguların aktarılması amacına yönelik olarak bu çalışmayı hazırlamış bulunuyorum. Tam deprem sırasında evi apar topar terk ederken yukarıdan da komşularımız, site sakinleri merdivenlerden yuvarlanırcasına hepimiz soluğu sitenin bahçesinde aldık. O arada 2-3 yaşlarında annesine yapışık bir halde bu koşma arasında sırasında heyecana kapılan Rüzgar isimli çocuk annesine ağlamaklı bir sesle "Anne, anne, biz niye koşuyoruz, anne biz niye ağlıyoruz" diye böyle bir soru yöneltti. O çocuğun o hali, o ahvali bende çok farklı bir duygu oluşumuna yol açtı. Bu bağlamda şu şiiri kaleme aldım, paylaşmak istiyorum sizinle. Biz niye ağlıyoruz anne? Yorgun, argın ve külçeleşmiş bir akşam. Takati tükendi saniyelerin, yıkıldı zaman. Bir anda mahşer gişesine döndü aziz şehir. Annelerle iç içe doldu çocuklar. Merdiven merdiven yuvarlandılar. Rüzgar isimli çocuk seslendi annesine. Biz niye koşuyor, niye ağlıyoruz anne? Enkaz rengi sirenler böldü sohbeti. Bilinçsiz bir bakış fırlattı anne. Ah yavrum, ah yavrum, dilim damağımda kaldı. Sonunda hüngür hüngür bir cevap aldı. Kimi dedi bu bir mahşer provası, kimi dedi soysuzların malzeme çalması. Bir asır oldu zaman bir geceye doldu. İmdatların son vasıtası tabutlar oldu.
Kimse yok mu, kimse yok mu diye diye tükendi o meşum gecenin mecali, sabahtan önce uzandı Türkiye şeklindeki insanlık eli. Evet, o insanlık eli, o öpülesi insanlık eli, canhıraş o gayretleri gördük. Depremi müteakip komşum aradı. Ağlamaklı bir şekilde çocuğum Enes yıkıntı altında dedi, yardıma gelin. Ve bizim siteye yakın bir yerde bulunan Dilek sitesine koştuk ana baba günü. Orada o görevlilerin, o yürekli insanların nasıl canhıraş bir şekilde canlarını hiçe sayarak insanlar imdadına koştuklarını görünce, yani bir üzüntünün verdiği, bir de o insani davranışın verdiği en zirve bir hisle insanlığın, insanların birbirine olan ihtiyacının tam bu noktasında o kahramanlığın gösterilmesi fevkalade anlatılması zor bir duyguydu. Zor bir tespit ve o insani eli uzatan tüm insanların, bütün insanların, yardımcı olan tüm insanların eli öpülesi insanları anmak istiyorum, selamlamak istiyorum. İyi ki o insanlar var, iyi ki var. Rabbim bu felaketi bir daha hiç kimseye göstermesin. Teşekkür ederim.